Efendim öncelikle e, bugün Fed'in konusunu konuşacağız. Yani Fed faiz e, arttırımı konusunda dün gece aldığı karar ve bunun sonucunda doların hızla değer kaybetmesi, Türk lirasının e, değer kazanması, e, borsada hızlı hareketler var. Bütün bunları konuşacağız ama önce e, bir takım son dakika sayılabilecek gelişmeleri verelim. E, öncelikle herhalde Almanya'nın kararı önemli. Almanya İstanbul'daki başkonsolosluğunu, Ankara'daki büyükelçiliğini geçici bir süre kapattı. Efendim aynı zamanda İstanbul'daki Alman okulunu da kapattı. Alman okulu işte internette şu anda dolaşan bir belge var, ne kadar sahihtir bilmiyoruz ama gerçek gözüküyor. Yani bir gün süreyle e, okulun kapandığını e, söyledi. E, elçiliklerde de durum e, işte şimdilik kapalı. Niye? Saldırı olma ihtimali e, nedeniyle. Aynı dönemde çok sayıda e, kongre turizmi kararları da e, iptal ediliyor. İstanbul'da, Antalya'da yapılması düşünülen çeşitli kongreler, iş adamı toplantıları falan da iptalleri de sürüyor şu sıralarda. E, fakat Almanya'nın bu kararı e, şu bakımdan da önemli. E, Brüksel'de bir toplantı var. Cuma günü sonuçlanacak. E, bu işte vize muafiyeti meselesi konuşuluyor. O vize muafiyeti meselesi e, konuşulurken en önemli Alman, Türkiye'nin müttefiki bu konuda Merkel. Yani başka konularda Türkiye ile arası e, pek parlak olmayabilir ama bu e, meselede e, Merkel'le e, iş yürütülmeye çalışılıyor. Almanya'dan böyle bir kararın gelmesi e, birçok insan açısından yarınki açıklamada Almanya'nın tavrını e, sorgulamaya neden olacak. Bir, bunu geçelim. Yani bu arada tabii e, bu Ankara'daki saldırıyı e, o e, yani ona bir ifade, sıfat bulmakta zorlanıyorum. O alçakça saldırı vesaire gibi klişe laflar söylemek istemiyorum. Çünkü meseleyi anlatmıyor. Hakikaten sivil insanlara yönelik büyük bir katliamdır bu. E, bu saldırıyı da işte TAK denilen o P K K'nın e, şubesi diyelim, e, o örgüt üstlendi gene. Geçen e, Ankara saldırısını da hakeza o üstlenmişti. Efendim e, başka neyi? Sabiha Gökçen'de bir zavallı işçi kadının ölümüyle sonuçlanan havan saldırısını da o üstlenmişti. Sivil insanları hedefine almış alçak bir örgüt. E, böyle bir örgüt de yok aslında. E, örgüt P K K'nın üstlenmek istemediği, kendi e, görünümünü bozacağını düşündüğü e, pis saldırıları üstlenmek için kurulmuş bir tabela örgütü. O kadar işte üstlendi bunu da. E, aferin ona diyelim. Kendi cibilliyetini gösteriyor. Dolar'a Fed darbesine gelelim. E, efendim şimdi e, hemen rakamları da vereyim. E, Dolar iki seksen yedinin de altına e, düştü. E, dolar T L niye e, iki doksan üçe kadar çıkmıştı? iki doksan üçe çıkmasında Fed'in e, dün akşam yapacağı toplantıda işte faiz arttırır mı vesaire falan gibi e, endişeler vardı. Bu endişeler biraz yükselmişti çünkü e, Fed'in faiz arttırması e, enflasyondaki yükselmeye bağlı e, deniliyor idi. Fed öyle söylüyordu. Yani Amerikan Merkez Bankası öyle söylüyordu. E, enflasyon verileri de yükselmişti hemen e, bu toplantının öncesinde. Dolayısıyla önce iki doksan bire kadar gelmiş, sonra bu enflasyon verisinin de tüketici fiyatlarının da yükseldiği gözükünce ha Fed'in faiz arttırma ihtimali fazlalaştı diye iki doksan üçü bile bulmuştu. Bütün dünyada da Amerikan doları değer kazanmıştı. Sonra ne oldu? Şimdi peki sonra ne olduğu hatırlatmadan önce, anlatmadan önce dün sabah buradaki e, yorumumu hatırlatayım. Dün ben Fed'in herhangi bir şey yapmasını beklemediğimi, e, Fed e, şeyinin faizinin de e, dört faiz arttırmadan bahsediliyordu senede. Geçen toplantılarda Aralık'ta öyle söylemişti. E, iki bin on altıda dört kez faiz arttıracağım demişti. Birini arttırmıştı. E, Böylece şimdi e, acaba ne olacak derken e, ben de demiştim ki dün sabah yok bunu azaltacak, üçe indirecek. Yani üçe indirecek. E, hayır, üçe bile değil. Yani benim e, Fed'in güvercinleşeceğini ve doların düşeceğine yönelik bir e, şeyimdi bu, beklentimdi. Fakat hayır, benim beklentimi de aştı. üçe değil ikiye indirdi. Yani Fed e, ve Janet Yellen güvercinlikte sınır tanımadı. Kendisinin zaten bir yeni Keynesçi olduğunu biliyorsunuz. Yani iktisatta da çeşitli ekoller var. E, efendim adeta ideolojik e, ekollerdir bunlar neredeyse. E, yeni Keynesçiler de böyle bir tuhaf ekoldür. Onların güvercinlikte sınır tanımayacağını zaman zaman eskiden yaptığım konuşmalarda burada çok belirtmiştim. Bir kere daha e, haklı çıkarttı diyeyim. E, şimdi faiz arttırma beklentisi ikiye düşünce şu, bu ne demek? Şu birkaç ay içinde faiz arttırmayacak. Her ne kadar e, Janet Yellen konuşmasında şöyle dedi. Her faiz top, her e, Fed toplantısı aslında Federal Open Market Committee yani para politikası kurulu diyebileceğimiz açık piyasa işlemleri komite toplantısı efendim Fed derken onu kastediyorum, toplantı derken efendim o e, her toplantı canlı olacaktır faiz arttırımı için dedi. Yani e, her toplantıda o iki faizin bir tanesi gelebilir e, demek istedi. E, sonra yani Nisan'da da arttırabilirim dedi. Peki kimse ciddiye aldı mı? Hayır, kimse ciddiye almadı. En iyi ihtimalle Haziran ve giderek de Eylül'de faiz arttırılacak ihtimali konuşuluyor şimdi. Dolayısıyla durum bu. Böyle bakıldığında ortada Haziran'a kadar özellikle büyük bir şey var.
kar etme fırsatı doğuyor. Çünkü e, çok sayıda özellikle gelişmekte olan ülke fonlarında e, bu Merrill Lynch'in bu konuyla ilgili bir anketi de devamlı yayınlanır. Fon yöneticilerinin elinde yani neredeyse yüzde altıya yakın nakit duruyor fonların içinde. E, Mart ayının sonuna az bir şey kalmadı. on beş günden az zaman kaldı. Bunlar üç aylık getirilerini açıklamak zorundalar ve parlak bir vaziyette değiller. Dolayısıyla e, bu fırsattan yararlanarak esaslı bir spekülasyon hareketi e, tezgahlamaları lazım ve gelişmekte olan ülkelerde bu konuda yegane e, ciddiye alınır efendim şey e, pozisyon, çünkü orada kar oranları daha yüksek. Dolayısıyla bizim gibi ülkelerde bir e, yükselme beklemek e, mümkün. Zaten bunun ilk belirtisi de işte borsa seksen bin yedi yüz kırka çıktı. yüzde bir nokta yetmiş üçlük bir yükseliş şu anda. E, seksen beşin de altına indi dolar. iki seksen dört yetmiş yedi. Dolayısıyla yüzde iki buçuğa yakın bir düşüş e, gerçekleştirdi. Devamı ne olur? E, bana kalırsa yani e, bu belli bir şekilde belki seksen üçü dahi bulabilir. Bir, bir, altı da mümkün, onu da söyleyeyim. seksen beş bin civarına doğru da bir borsa hareketi beklemek mümkün. Mümkün ama e, yani ilk etapta bunlar mümkün. Bunların devamında zorluk var. Tabii bu işten asıl faydalanacak belki de altın. Altın daha şimdiden yüzde üç yükseldi. Onsu bin iki yüz altmış yedi bin iki yüz altmış sekiz dolara geldi. bin üç yüz dolar böyle giderse yakalaması çok sürpriz olmaz. Dediğim gibi daha önce de arada sırada bahsediyordum. Brent petrolü de kırk birin üzerine çıktı onda da. Bütün piyasalarda bir olumlu hava var. Türkiye açısından yalnız hemen birkaç tane şey söylemek lazım. Bu ılımlı yükseliş dalgası, bu ılımlı yükseliş dalgası Fed'in devam edecek mi? Şimdi bakın dün Fed kararından sonra hemen Amerika'nın dolar endeksine, o belli başlı büyük paralara karşı olan dolar endeksini gösterelim. Onu versin arkadaşlarımız. Bakın nasıl karar açıklandıktan sonra adeta uçurumdan aşağı düşmüş endeks. Yani e, Japon yenine, euroya, işte onun gibi büyük paralara e, doların değerini gösteren şey. Dolar e, bunlara karşı düştü ama gelişmekte olan ülkelere göre daha da düştü. E, çünkü niye? Euro'nun kendisi de sıkıntılı bir vaziyette. Draghi'nin geçenlerde yaptığı açıklamayla Euro'yu artık sebil gibi ortalığa saçacağım demişti. Japonya'nın durumu böyle. Çin'in vesaire falan da malum. Dolayısıyla bunları saymazsak gelişmekte olan ülkelerde bu derece kopmuş vaziyette değil en azından. Onların genel olarak dolara Euro'ya karşı değer kazanmasını, bu arada T L'nin de beklemek mümkün. Ama neye e, bir problem var? Ne problemi var? E, burada asıl mesele bütün paraların, bütün para sisteminin e, çığırından çıkması e, problemi var. E, Yellen'in bu kararları aslına bakarsanız bir krizden kaçmak için krizin etkilerinden daha beter bir şiddetli resesyon yaratıyor aslında. E, resesyondan kaçmak için, durgunluktan kaçmak için bu kararı alıyorum diyor ama onun yaptığı, merkez bankalarının aldığı bu kararlarla e, senelerden beri dünya ekonomisi resesyondan çıkamıyor. E, çok tuhaf, e, tersine bir sonuç e, diyorsunuz belki ama işte vaktim olursa onu daha sonra açıklamak isterim. Zaman zaman değiniyorum e, niye böyle olduğuna dair. Ama şimdi bakın e, altın e, buna karşılık bütün paralara karşı değerlenme yoluna gidiyor. Çünkü bütün paralar kendisi değersiz olmaya başlıyor aslında, altının kendisinin değer kazanmasından dolayı değil. Şimdi Türkiye açısından bir başka konu daha var. Türkiye açısından iki önemli risk var. Bunlardan bir tanesi Cuma günü dediğim gibi A B zirvesi. Burada problemler var. Problemlerden bir tanesi, bizim basınımız tabii bunu öne, öne çıkarmayı haklı olarak seviyor. Merkel demiş ki, onu versin arkadaşlarımız. Merkel demiş ki efendim basın özgürlüğünü, işte ülkedeki çatışmaları vesaire falan bunları gündeme getireceğiz demişti. Ama basın özgürlüğünü gündeme getireceğiz. Şimdi diyor ki Kürt sorununu falan da gündeme getireceğiz. Cuma günkü şeye hani e, Haziran'da e, vize serbestisi çıkacak, her şey güzel, e, şöyle pazarlık yaptık, işi bitirdik falan dedi ya Davutoğlu. Öyle değil olay. Bakın bunlar gündeme gelecek. Bunlar tabii basın özgürlüğü falan değil meselesi bir büyük ölçüde. Bunlar söylenecektir tabii ama asıl mesele şu: oradaki vize serbestisi veya benzeri anlaşmalarda Kıbrıs Rum kesiminin vetosu var. Bunun için hem Donald Tusk gitti, ikna edemedi Kıbrıs Rum kesimini. Şimdi Juncker gidiyor. Juncker e, o bir, bir şeyler yapmaya çalışacak. Ama anlaşılan gelip diyecekler ki Türkiye'ye, ya siz biraz daha taviz verseniz de biz Rumları ikna edemedik falan. Yani bu A K P'nin dış politikada yaptığı her şeyin sonucu böyle bir cins rezaletle sonuçlanıyor. Ee, daha önce Tayyip Erdoğan döneminde böyleydi. Bu noktalara geldi zaten. Davutoğlu da e, farklı e, değil anladığımız kadarıyla sonucu. Dolayısıyla birinci risk bu. E, Cuma A B zirvesinden durumu idare edici labalup labalup öyle bir takım laflar çıkacak ama Haziran'da vize serbestisi falan zor. Bir kere o yetmiş iki tane şart var ya, o yetmiş iki tane şart getirilecek falan, kabul edilecek de vize serbestisi öyle olacak. Bir tanesi Kıbrıs Rum kesimini tanımak zaten o şartların. Yani bunlar Türkiye kamuoyundan saklandığı için biz burada söyleyelim. Efendim öyle bir, bir şey yok ama hani kısa bir belki hani bir ağzımıza bir parmak daha pal efendim çalınacak. Bir de şunu da verelim. Suriye'de Kürt Federasyonu kuruldu.
Bunun sonuçları olacaktır. E, muhtemelen bir operasyon başlatılacak aşağıda. Türkiye'nin kırmızı çizgilerine saldıracak bir operasyon olacak bu. E, daha sonra konuşmak üzere bunu saat on altıda e, konuşacağız efendim. Hürriyet'ten bir şeyle çıkalım. Altın kaçakçılığı bir yana, bir de suikast çıktı Reza Zarrab'ın şirketleriyle ilgili. Uluslararası F B I ile de ilgili son derece enteresan F B I'nin ortaya çıkardığı bir şey, onu verelim ve e, çıkalım. Efendim bunun da ayrıntılarını bugün saat on altıda e, Ekonomi Politik'te iş, izleyeceğiz, e, işleyeceğiz. Hoşça kalın.